<laughs> Ege. Direksiyon çevir oğlum.
Dur, döndür, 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 döndür.
Düdüt, düt yap. Düdüt yap, düdüt. Çevir. Dur. Geri geri gel, geri geri. Dur. Öbür düğmeye bas, geri geri gel. Ege, Ege. Öbür düğmeye bas oğlum. Şu düğmeye bas. Heh. Şimdi bas gaza. Bak. Şimdi öbür düğmeye bas. Ege. Şimdi düğmeye bas, öbür düğmeye bas. Heh, şimdi gel. Direksiyonu bu tarafa çevir. Direksiyonu çevir, direksiyonu hemen. Direksiyonu çevir, direksiyonu. Çevirsen direksiyonu oğlum. Ege. Güzel mi oğlum araba? Araba güzel mi Ege?